Hep futboldan herkese selamlar arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig on sekizinci hafta oyuncu listesi ve cezalı listesi skor tahminleri yayınımızda Uğur'la birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsınız? Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz.
Evet, tekrar beraberiz. Tekrar yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii lige uzun bir ara verildi. Bunun da dışında biliyorsun dün de bir Süper Kupa maçı oynandı. Fenerbahçe Galatasaray'ı iki sıfır yendi. <coughs> Pardon. Onu da konuşuruz tabii de bizim önceliğimiz lig maçları. Şükür lig başlıyor.
Evet abi.
Hafta sonları çok boş geçiyordu. Hakikaten.
Evet.
Yani ne yapacağını şaşırıyor insan. Açıyorum televizyonu, hiçbir şey yok. Böyle başka başka ligleri izlemeye çalışıyorduk.
Aynen öyle abi.
Yani Süper Lig gene olsun yani. Hani evet belki kötü, belki kalitesiz diğer liglere göre ama gene kendi, kendi ligimiz sonuçta yani. En azından takip edebiliyoruz çok yakından.
Kendince zevkli abi.
Aynen. Abi hazırsan başlayalım istersen.
Başlayabiliriz abi.
Geçen haftanın tahmin sonuçlarıyla başlayacağız gene. Şeyi konuşalım önce. Dünkü maçı konuşalım, Süper Kupa finalinde. Nasıl bir maçtı abi sence?
Abi Galatasaray Trabzon maçındaki taktiği çok iyiydi. Görmüşsündür onun da bir analiz videosunu sosyal medyada düş, düştü önüme benim. Sen de görmüşsündür muhtemelen. Yani Trabzon maçındaki taktikle oynadı yine ama Tedesco dersine çok iyi çalışmış yani. Çok iyi kilitledi Galatasaray. Galatasaray sahada hiç yoktu. Bir karambolde Davinson'un avuta vurduğu pozisyon dışında maçın başında sıfır sıfır iken onun dışında Galatasaray'ın tehlikeli diyebileceğimiz bir pozisyonu yaptı. Yani Fenerbahçe hak ederek kazandı kupayı öncelikle. Yani Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum abi. Bunun lige de olumlu yansımaları olacaktır. Ne kadar Galatasaray'da bir motivasyon düşüklüğü olmasa da moral bozukluğu olacaktır ama Fener'de bu çok fazla artı yazacaktır sezon içerisinde diye düşünüyorum.
Ben maçı izlerken bana bir garip geldi. Yani Abdülkerim Davinson bomboş top yapıyor. Bir Allah kulu basmıyor yani. Çok enteresan geldi. Niye basmıyorlar bunu diyorum. Hani normalde Fenerbahçe önde basmaya çalışıyor ama ne Duran ne Asensio hiç basmıyor. Sonra bugün bir video izledim ben de sosyal medyada yine.
Evet.
Bilerek yapmamış Fenerbahçe onu. Ama diğer tarafların her yerini kilitlemiş.
Kesinlikle.
Duran'la Asensio hakikaten Lemina ve Torreira'nın yanındaydı. Bu sefer Abdülkerim ve Davinson ya kendi aralarında paslaştılar ya uzun oynadılar. E ne oldu? Uzun oynayınca zaten futbolda kolay kolay atak bulamazsın. E senin defansın arkasını saracak forvetin de yok. Icardi çünkü Osimhen gibi değil sonuçta.
Kesinlikle.
Yani Fenerbahçe aslında hakikaten dersine iyi çalışmış Tedesco. Çok e, rahat bir galibiyet aldık. Zaten maçı izlerken de belliydi. Yani hani o Galatasaray Davinson atsa bile ben Fenerbahçe'nin yine maçı kazanacağını düşünüyorum.
Aynen öyle abi.
Fenerbahçe iyi oynadı, kupa aldı. Tebrik ederim. Bakalım dediğin gibi lige nasıl yansıyacak onu da göreceğiz. Evet, geçtiğimiz haftaki yani on yedinci haftadaki tahmin sonuçlarıyla başlayalım. Önce skor olarak bu hafta Kocaelispor Antalyaspor maçında sen Kocaelispor galibiyeti bildin. Konyaspor Kayserispor maçını bilemedik. Eyüpspor Fenerbahçe maçında ikimiz de Fenerbahçe'nin galibiyetini bildik. Beşiktaş Çaykur Rize maçında ben Fener, ben Beşiktaş'ın galibiyetini bildim. Alanya Karagümrük maçında ben skor bildim abi iki sıfır.
Göztepe Samsunspor maçında ben Göztepe'nin galibiyetini bildim. Galatasaray Kasımpaşa maçında ikimiz de galibiyeti bildik ki son saniyede gelen golle benim skor da gitti burada.
Evet.
Başakşehir Gaziantep maçında ikimiz de Başakşehir'in galibiyetini bildik ve Gençler Birliği Trabzon maçını ikimiz de bilemedik. Gerçekten o maçta müthiş maç olmuştu. Yani şimdi tekrar hatırladım.
Çok iyi maçtı.
Bakalım bu hafta bir tane skor bilmişiz. İnşallah geçtiğimiz hafta bu hafta inşallah daha fazla skor bileceğiz diyelim.
İnşallah.
Kocaeli Spor iki, Antalya Spor bir bu maçı bilemedik. Konyaspor bir, Kayseri Spor bir. <clears throat> Umut Nayır'ı bildik. Bir gol attı Umut Nayır bu maçta. Eyüpspor sıfır, Fenerbahçe üç, Fenerbahçe galibiyetini bildik. Talisca'yı bildik. Bir gol bir asist yaptı. Asensio'yu bildik. Bir gol bir asist yaptı ve Jhon Duran'ı bildik. O da bir gol attı bu maçta. Beşiktaş bir, Çaykur Rizespor sıfır. Beşiktaş'ın galibiyetini bildik ve maçın tek golünü atan Rashica'yı bildik. Alanyaspor iki, Fatih Karagümrük sıfır. Maçın skorunu bildik. Clinch bildik Ertuğrul ve Ümit Akdağ. Göztepe iki, Samsunspor sıfır. Göztepe'nin galibiyetini bildik ve Juan Santos'u bildik. O da iki asist yapmıştı bu maçta. Galatasaray üç, Kasımpaşa sıfır. Galatasaray'ın galibiyetini bildik. Kaleci Günay ve savunmada Abdülkerim'in clean sheet'ini bildik. Icardi'yi bildik. O da bir gol attı. <clears throat> Başakşehir beş, Gaziantep Futbol Kulübü bir. Başakşehir'in galibiyetini bildik. Kaleci Muhammed'i bildik. Bir asist yaptı. Hakikaten bu çok büyük puan.
Evet.
Savunmada Opoku da bir asist yaptı Başakşehir'de ve Shomurodov gene bir gol bir asistle oynadı o maçta. Ve haftanın son maçıydı Gençler Birliği Trabzonspor maçı. Pina'yı bildik bir asist ve Augusto'yu bildik, Trabzonspor iki gol attı. Evet, bu haftaki cezalılar Gaziantep'te Kevin Rodriguez'de Kamara. Kevin Rodriguez'in üç maç cezası var yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Ona dikkat etmek lazım. Beşiktaş'ta Calo ki ben Calo'yu yazdım bu arada, yanlışlıkla yazdım herhalde. Onu da düzeltiriz. Kasımpaşa'dan Espinoza ve <clears throat> Galatasaray'dan Torreira bu haftaki cezalı oyuncular. Evet, ilk maç Başakşehir Fatih Karagümrük maçı abi. Ben başlayayım.
Sen başla abi.
Tamam, ben başlayayım. Ee, yani geçtiğimiz haftaki maçları çok konuşmayacağım. Hani zaten kaç bir ay geçti neredeyse.
Evet.
Bu hafta hani Karagümrük'ü yakından takip ettiğim için Karagümrük'ün durumu da belli ve Karagümrük bu dar oyuncu rotasyonunda bir dünya oyuncu da yollarını ayırdı. Hani Atakan'ı falan da gönderdiler zaten. Ee, biraz kadro sıkıntısı da var. Transfer yapacağız dedi Süleyman Hurma. İki tane transfer yaptılar on sekiz yaşında. İki hazırlık maçı yaptı Karagümrük. İkisinde de iyi bir görüntü verdi ama tabii bu Süper Lig için ne kadar yeterli bilmiyorum. Daha ben Karagümrük'ün hala hazır olmadığını düşünüyorum. Başakşehir zaten en son çok formdaydı. İyi bir kadrosu var. Onlar Deniz Türüç'le yollarını ayırdılar. Takım içinde bazı sıkıntılar vardı diye. Ben Başakşehir'in iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Clean sheet sebebiyle kalede Muhammed ve savunmada Opoku. Orta sahada zaten Shomurodov yazılmazsa olmaz. Ve ileride Selke ya da Da Costa, niye böyle bir opsiyon yaptım? Ligin haftanın ilk maçı olacağı için cumartesi saat beşte oynanacak maç. Hangisi ilk on birde ise onu yazabilir arkadaşlar. Buyur abi.
Yani ben de abi Karagümrük'ün o hazırlık dönemindeki performansı biraz umutlandırdı beni açıkçası ve puana da çok ihtiyacı olduğu için ben bu maça bir hırsla başlayacağını düşünüyorum. Başakşehir yine kazanacaktır ama Karagümrük'te kolay bir lokma olmayacak diye düşünüyorum. Benim Karagümrük'ün de şans bulacağını, gol bulacağından ümidim var açıkçası. Başakşehir bir farkla kazanır, iki bir diye düşünüyorum.
Geçelim ikinci maçımıza, Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçı. Galatasaray Süper Kupa'da Trabzonspor maçında iyi bir oyun ortaya koydu ama Fenerbahçe maçında çok da sahada görünmedi. Hani ikinci yarı biraz baskı yapmış gibi göründü ama Fenerbahçe çok geri çekildi. Bir de net pozisyonu yok yani. Hani biraz önce senin dediğin gibi <clears throat> Davinson'un sıfır sıfır iken kale dibinde kaçırdığı gol hariç başka pozisyonu yok Galatasaray'ın. Gaziantep'te Burak Yılmaz'a devam ediyor. En son bir düşüş içerisinde ligin ilk yarısı biterken.
Evet.
Şimdi devre arasında e, biraz daha hazırlıklar sonrasında açıklamalara biraz baktım. Biraz şu takımları araştırmaya çalıştım yani kendimce. Hani şöyle iddialıyız, böyle iddialıyız diyor ama ligin en zor deplasmanında başlıyorlar ikinci yarıya. Ben Galatasaray'dan rahat bir galibiyet bekliyorum. Skor önerim üç sıfır. E, kalede Uğurcan ve savunmada Eren ki formaya Eren tekrar geri döndü formasına. Orta sahada Sane, ileride de Icardi Galatasaray'dan önereceğim isimler abi.
Yani benim düşüncemde Galatasaray'ın antitezini Tedesco dün sahaya yansıttı. Bütün takımlar artık nasıl oynaması gerektiğini Galatasaray'ı çözmek için biliyor. Kıran kırana bir maç olacaktır. Zorlayacağını düşünüyorum Galatasaray Antep'in. Ama kaliteli isimlerle Galatasaray galibiyeti alacaktır zorlansa da. Bu nedenle üç iki bir skor tahminim var. Üçüncü golü son dakikada bekliyorum. Skor iki iki iken özellikle.
Samsun maçı gibi diyorsun yani.
Evet.
<clears throat> Gelelim Kasımpaşa Antalya maçına. Zor maç. <clears throat> Kasımpaşa Emre Belözoğlu'nla anlaşmıştı biliyorsun ve en sonunda Fenerbahçe'den İrfan Can Kahveci'yi aldılar ama yani tabii İrfan Can ne kadar hazır durumda o da tartışılır, bilmiyorum yani orasını hiç bilmiyoruz şu an, soru işareti.
Evet.
Antalyaspor'da benim çok beğendiğim bir teknik direktörle anlaştı. Sami Uğurlu'yla. E, Sami Uğurlu Kasımpaşa'da yıllarca görev almıştı. Hücum futbolu oynatıyordu. Ama tabii şu var yani Antalyaspor'un kadro kalitesi ne kadar iyi bu tartışılır.
Evet.
Ben Kasımpaşa'nın parlatılacağını düşünüyorum. İyi transfer yapacağını düşünüyorum devre arasında. Çünkü satılacak Kasımpaşa. Ee, şu an biliyorsun el koydular T M S'de.
Evet.
Hani o yüzden böyle başarısız olmayacağını düşünüyorum. Bu maçta onun için bir tık da Kasımpaşa tarafındayım. Skor önerim iki bir. Mamadou Mamadou Fall ve Habib Gueye benim önereceğim isimler Kasımpaşa'da. Antalyaspor'un golcüsü Boli iyi bir oyuncu. Yani bütün Antalyaspor küme falan düşerse bile mutlaka Süper Lig'de bir takıma devam eder diye düşünüyorum. Antalyaspor'un da Boli'yi öneriyorum abi.
Yani ben de seninle benzer şeyleri düşünüyorum. Ben sadece Kasımpaşa'nın daha şaşalı bir galibiyet almasını bekliyorum. O nedenle skor tahminim üç bir.
Geldik Kocaeli Trabzon maçına. Haftanın en zor maçı ki zaten biz de seninle tamamen ters şeyler yapmışız.
Evet.
<laughs> Skor iki bir biterse sorun yok ama kimin yeneceği bu sefer önemli orada.
<laughs> Aynen.
Kocaeli iç sahada iyi. Taraftarı mükemmel zaten. Bununla ilgili en ufak bir söylenecek bir şey yok. Trabzonspor Galatasaray maçında çok kötü oynamadı. Ama gücü yetmedi. Bir de eksikleri var ki Trabzonspor'un zaten hep kadro rotasyonunun dar olduğunu söylüyorduk. Hani hep ilk on bir çok iyi ama o kadar. Yedekler yok diye. Ki e, bu Afrika Kupası'na giden oyuncular sayesinde falan zaten Trabzonspor direkt formdan düştü. Bir de Onana da kötüydü o gün.
Evet.
Onana da yani iyiyse dünyanın en iyi kalecisi belki, kötüyse de en patates kaleci yani.
Çok iyi.
İnanılır gibi değil gerçekten. Ben bu maçta Kocaelispor'un dirençli orta sahasıyla bir tık önde olduğunu düşünüyorum. iki bir skor önerim var Trabzonspor lehine. Kocaelispor'dan Petkovic'i mi yazayım, Tayfur'u mu yazayım diye gittim, geldim, gittim, geldim. Yine Tayfur'da karar verdim. Petkovic o sakatlıktan sonra tam ritmini bulamamıştı en son ilk devre sonunda bıraktığımızda. Trabzonspor'da da Muçi ve Augusto çok formda isimler. Hakikaten ikisi de çok iyi durumda. Ee, bu ikisini de öneriyorum ben.
Yani sezon başında ligin ilk maçında Ka- Ko- Trabzon'daki maçta Kocaeli çok zorlamıştı Trabzon'u ancak bir türlü o beklediği aradığı golü bulamamıştı. Ben hem onun etkisi hem de Trabzon'un şu anda eksikleriyle birlikte o performansının düşüşü beni Kocaeli'ye bir tık daha yakın düşünmeme neden oldu açıkçası. Bu nedenle ben Kocaeli'nin galibiyetini daha olası görüyorum bu maçta. Yine çekişmeli bir maç olur. Ben Kocaeli'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum. bir bir ya da iki bir skor düşündüm aslında. Ama yüzde elli bir o Kocaeli galibiyetine yakın olduğum için iki bir dedim. Bakalım.
Hadi bakalım ne olacak. Geldik haftanın bir diğer zor maçına. Gençler Birliği Samsunspor maçına. Gençler Birliği Metin Diyadin geldikten sonra Trabzonspor'u iyi bir oyunla yendi. Akıllı bir oyunla yenmişti.
Evet.
Ki bu devre arasında belki de en çok isteyen takımların başında geliyordu Gençler Birliği. Yani e, Metin Diyadin'e daha iyi hazırlanma anlamında söylüyorum bunu. Hani ilk maçın motivasyonu haricinde takım olarak daha iyi hazırlanma anlamında söylüyorum. Samsunspor'da kadro rotasyonu dar. İyi bir takım, çok iyi başlamışlar lige biliyorsun. Ama işte o rotasyon geniş olmayınca ligin sonuna doğru formdan düşüyorsun. Geçen sene Göztepe'nin başına gelenler gibi aynı şekilde Samsunspor'un şu an başına gelmeye başladı. Ee, Fenerbahçe maçında varlık gösteremediler. E, bir de en iyi oyuncularından biri gitti. Musaba gitti. Ufak tefek transferler yapmaya çalışıyorlar ki daha transfer sezonu zaten yeni açıldı. Ben Gençler Birliği tarafındayım bu maçta. Yine Gençler Birliği'nin gollü bir maç oynayıp üç iki kazanacağını düşünüyorum. Oğulcan, Tongya ve Keita benim önereceğim isimler Gençler Birliği'nde. Samsunspor'da Holse ve Marius Muadil Maci önereceğim isimler abi.
Yani ben de o Samsun ne kadar formdan düşse de yine kadro kalitesi belli bir seviyenin üzerinde olduğu için ligin ortalama seviyesinin üzerinde bir kadro kalitesi var. Bu nedenle maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Ama kazanmak için de çok zorlanacaktır. Bu nedenle ben bir bir beraberlik bekliyorum.
Maurice bu sene bir türlü şu patlamayı yapamadı. Geçen sene ne kadar iyiydi.
Evet, bu sene değişik bir çok iniş, az yükseliş çok düşüş yaşadığı bir sezon oluyor bu sene.
Evet.
Bu sene.
Geldik Alanyaspor Fenerbahçe maçına. Fenerbahçe çok moralli tabii. E, deplasmanda yendiler. Pardon, e, Galatasaray'ı yendiler Süper Kupa finalinde. Önce Samsun maçında, sonra Galatasaray maçında rakibe çok fazla pozisyon vermeden çok iyi bir oyunla galip geldi Fenerbahçe ki orada yapılan transferler aslında nokta atışı oldu. Hani her Samsun maçında hem Galatasaray maçında e, bunlar önemli işler, hakikaten önemli işler.
Evet.
Bu transferlerin direkt fayda sağlamak çok önemli. E, eksikleri var mı? Var Fenerbahçe'nin ama zamanla bunlar da zaten artık ufak ufak toparlanmaya başladı ki çok geniş bir kadro rotasyonu olduğu için hemen birinin yerine birini zaten direkt monte edebiliyor. <clears throat> Fenerbahçe'nin böyle bir avantajı var. Alanyaspor'da iç sahada aslında iyi bir takım. Aslında e, Pereira döneminde bir ara iyiydi. Sonra form düşüklüğü oldu. Sonra tekrar toparlanma sürecine girmişlerdi ama Fenerbahçe maçında çok fazla direnebileceklerini düşünmüyorum. Ligin ilk yarısında ertelenmişti maç. Sonrasında Alanyaspor e, hani son saniyede İrfan Can Eğribayat'ın resmen hani bir hediyesiyle bir puanı koparmışlardı, hatırlıyorsun.
Evet. Hediyesiyle.
iki iki bitmişti maç.
Evet.
Bu maçta ben rahat bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum. Skor önerim bir dört. Ujo benim Alanyaspor'dan önereceğim Koreli oyuncu. Fenerbahçe'de Asensio, Talisca, Musaba ve Duran. üç orta saha, bir forvet. Direkt hepsi skora ve asistle katkı yapar diye düşünüyorum. O yüzden dördünü birden yazdım abi.
Yani ben de farklı bir galibiyet bekliyorum. Özellikle dünkü kupa zaferinden sonra çok moralli çıkacak bu maça Fenerbahçe. O nedenle benim de skor tahminim üç sıfır. İkimiz de üç fark düşünmüşüz. Ben sadece Fener'in gol yemeyeceğini düşünüyorum.
Aynen abi. Ve geldik Konyaspor Eyüpspor maçına. Bana göre haftanın bankolarından biri bu arada. Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Konyaspor e, Recep Uçar ayrıldıktan sonra Çağdaş Hoca ile bir türlü o bekleneni veremediler. Ama ben e, geçen haftaydı galiba ya da üç dört gün önce Çağdaş Atan'ın bir röportajını izledim. Uzun bir röportajı vardı. Orada yani transfer yapılacağını falan söylüyor ki ufak ufak başladılar. Deniz Türüç bunlardan biri aslında. Ufak ufak başladılar transfere. Birkaç transfer daha yapacağız diye konuştu Çağdaş Atan. Eyüpspor'da da Orhan Ak dönemi sona erdi. E, zaten niye geldi onu da anlamamıştım. Hani o da enteresan tabii. Şu an bir hocadan ya hakikaten yani hani ben Orhan Ak'ı biraz geçen seneden bildiğim için Karagümrük'ten yani niye geldi, niye gidiyor onu da anlamadım.
O gün de söylemiştim.
Ki beklediğimden daha başarılı oldu bu arada, onu da söyleyeyim. Eyüpspor da yeni transferler yapıyor. Brezilya'dan bir oyuncu aldılar. Draguş'la yolları ayırdılar. Yani onlar da gene böyle isimsiz oyuncular alıp parlatma enerjisinde olabilir. Bilmiyorum orasını ama bakacağız. Zaten Eyüpspor'da kaos hakim biliyorsun. Ben Konyaspor'dan rahat bir galibiyet bekliyorum.
Evet.
Şu maçı alamazsa Çağdaş Hoca'yı gönderirler. Net söylüyorum yani.
Kesinlikle.
Ligin ilk yarısı, ilk yarısı diye bakmadan direkt gönderirler. Kalede Bahadır, savunmada Antoine, orta sahada Enis Bardi ve ileride Umut Nayır benim önereceğim isimler abi Konyaspor'da.
Yani ben de Konya'nın rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ancak transferlerin o birbirine uyum süreci falan derken bu maçta çok yormadan iki sıfır kazanacaklarını düşündüm. Yani maça hızlı başlarlarsa üç sıfır da olabilir. Ancak ilk yarının sonlarına doğru bir gol, ikinci yarının ortalarında bir gol iki sıfır diye düşündüm ben açıkçası kafamda oynadığımda.
Hadi bakalım. Geldik Göztepe Çaykur Rize maçına. İyi bir maç bekliyorum her şeyden önce, onu söyleyeyim. İlk yarının flash takımlarından biriydi Göztepe. Ee, Çaykur Rizespor'da hep büyük umutlar, İlhan Palut'la hep büyük umutlar vardı ama bu sene olmadı. Bu sefer onun yerine Recep Uçar'ı aldılar. Recep Uçar geldikten sonra takımda gözle görülür bir düzelme de vardı zaten. Futbol anlamında da söylüyorum bunu. Hem de e, skor anlamında da söylüyorum. Burada bu maçta ben ama iç saha avantajıyla, taraftar avantajıyla Göztepe galibiyeti bekliyorum. Skor önerim iki sıfır. E, Lis ve geçen on yedinci haftanın kahraman diyeyim Arda Kurtalan clean sheet sebebiyle önereceğim isimler. Orta sahada Deniz ve ileride Juan Santos Göztepe'de benim yazmalarını düşündüğüm, yazmayı düşündüğüm, önereceğim isimler abi.
Yani ben bu maça Rize'nin özellikle hoca değişikliğinden sonra performansında bir artış mevcut. Göztepe de her ne kadar iyi bir takım olsa da dönem dönem inişleri çıkışları olan bir takım. Ben bu maçta Rize'nin zorlayacağını düşünüyorum açıkçası Göztepe'yi. Rize'nin de kendini test maçı olacaktır bu diye düşünüyorum. O nedenle bir bir skor tahmini bekliyorum ben.
Recep, Recep Uçar da kitleyebilir tabii ama ben bu maçta hani Göztepe tarafındayım yine.
Evet.
Gelelim son maça, Beşiktaş Kayserispor maçı. Beşiktaş Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe'yi deplasmana yendikten sonra bir özgüven patlaması oldu tabii haliyle. Ee, hazırlık maçında da iyi bir görüntü verdiler tabii, eksikleri var ama Kayserispor için iyi şeyler maalesef söyleyemiyoruz. Ee, toparlanamadılar bir türlü. Ben Beşiktaş'ın böyle çok kasmadan iki sıfır kazanacağını düşünüyorum. Şimdi Beşiktaş'ta El Bilal yoktu Afrika Kupası'nda en son gelmedi diye biliyorum. Onun dışında e, aa, forvetin adı aklıma gelmedi. Tommy Abraham.
Abraham.
Heh, Abraham'da da bir sıkıntı var. Kişisel problemler var yazıyor ama mesela e, bu hafta o yüzden ben sakat ve cezalı sakat listesine eklemedim. Çünkü şeyi tam hakim biz bilemiyoruz şu an hani devre arası kampı olduğu için.
Evet.
Onda da bir sıkıntı yazıyordu. Hani onu da bilemediğim için yazmak istemedim. Ama gitmişim cezalı Calo'yu yazmışım buraya tabii hani. Onun yerine hemen stoper yok Beşiktaş'ta bu arada.
Evet.
Onu da söyleyelim. Ee, Paulista da biliyorsun gitti. Hani o da izin aldı.
Evet.
Burada ya sağ bek Gökhan ya sol bek Rıdvan. Ben sağ bek Gökhan'ı veya sol bek Rıdvan'ı hani ikisinden birini seçeceğim. Svensson da gitti. Gökhan da alternatif kaldı. Gökhan'ı yazarım diye düşünüyorum oraya.
Gökhan muhtemelen evet.
Aha. Ersin, clean sheet'e böyle kaleci Ersin, savunmada Gökhan, orta sahada Serni ve Rashica'yı beraber yazdım. Eğer forvetsiz çıkarlarsa bu ikisinden biri en ileri şutta oynayabilir diye düşündüm abi.
Yani ben de Beşiktaş'tan rahat bir galibiyet bekliyorum. Bu özellikle Fenerbahçe deplasmandaki galibiyetten sonra bir özgüven patlaması var. Kayseri zaten çok kötü. Kadro olarak da kötüler. Beşiktaş'tan o nedenle üç sıfırlık bir galibiyet bekliyorum.
Evet, on sekizinci hafta özelinde e, oyuncu önerilerimiz ve skor tahmini yayınımızın sonuna geldik. Her zaman söylediğimiz gibi bir de bunun dışında kadro önerisi yayınımız olacak abi. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.